iki bin on altı yılında yolculuğuna başlayan Düşler Perdesi, genç yaşta tiyatroyla ilk buluşmanın önemini de dikkate alarak çocukları nitelikli, öğretici ve eğlence dolu dünya klasikleriyle buluşturuyor. İlkler değerlidir. Hepimizin çocuk yaşta etkisine kapıldığı ve ilk etkileşim anının hafızalarımıza kazındığı, yaratıcılığı körükleyen sihirli masallar, kitaplar, filmler ve hatta anlar vardır. İşte bu sihirli etkiyi yeni nesiller üzerinde yaratma amacıyla yola çıktık.
Kuşağının üstünde, yükseklerde.
Sence Oz büyücüsü aslana cesaret verebilir mi?
Sana bir kalp, sana bir beyin, bana bir ev verebilirse sana da bir cesaret verebilir.
Geçen duyduğum bir ülke var.
Aa, o zaman bu küçük minik tüylü şey bir cadı olmalı.
Üstünde gökyüzü mavi.
Bize bir şey demek istiyor. Oh well. Yağdanlık.
Dilediklerin gerçek olur.
Sen ne yapıyorsun, hala burada mısın? Çabuk içeri, çabuk içeri.
Hemen geliyorum. Toto, Toto kapıyı aç. Lütfen, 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 lütfen. Korkma, korkma Toto. Korkuluk gitti.
Korkuluk gitti. Düştü. Korkuluk, korkuluk. Ne yapacağız, ne yapacağız? Ne yapacağız, nasıl kurtaracağız?
Gezer ve dans ederdim musmutlu bir teneke olurdum belki de ben.
Sen konuş. Ben mi konuşayım? Hayır, sen konuş.
Ben hayatta konuşmam, sen konuş.
Tamam yeter, ben konuşuyorum.
Bir beyin,
Ben bir kalp,
ben bir ev.
cesaret.
Batı'nın insanlarını Batı'nın kötü cadısından kurtarmanızı istiyorum.
Ormanların kralı olurdum ben de belki cesaret olsa.
Zeka küpü bir dahi olursun sen de belki kitap okursan. Sarı yolu takip edersen.
Sarı yolu takip edersen bir kalbin olur.
Çamur çorbası. Aa, bu küçük köpek için de zehirli bir yahni.
Hem görkemli hem muhteşem bir büyücü Oz. Yüceler yücesi büyücü Oz'dan yardım almaya hazır. Yüce, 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 yüce. Yüceler yücesi Oz'dur o. Girdi kol kola.
Çocukları birer birey olarak ciddiye alan ve tutkuyla icra edilen sanatın hayal gücünü zenginleştirdiğine inanıyoruz. Müzik, dans ve birçok sanatı bünyesinde barındıran oyunlarımızda yer alan profesyonel oyuncularımız, çocuklara sınırsız bir hayal dünyasının kapılarını aralıyor. Her yeni eğitim öğretim döneminde iki yeni oyunu sahneleyerek minik seyircilerimizle buluşturuyoruz. Sezonda ortalama elli bin seyirciye ulaşan oyunlarımız, her biri kendi alanında tecrübeli tiyatro, yazarlık ve pedagoji eğitimi almış çocuk aklı danışman kadromuz tarafından incelenip, çocuk gelişimi hassasiyetini dikkate alarak uyarlanmaktadır.
Böylece Küçük Prens yeni dostlar edinmek için gezegenleri dolaşmaya başladı.
beş yüz bir milyon olan gökte gördüğümüz şu küçük parlak şeyler.
Ben coğrafyacıyım.
Coğrafyacı ne demek?
Coğrafyacı dağların, denizlerin, ırmakların, çöllerin, göllerin yerini bilen kişiye denir.
Yahut bir gün denizde yüzüyorsun. Dev dalgalarla boğuşuyorsun. Ah! O da ne?
O ne?
Bir ada!
Ada!
O ada parçasının sahibi yok.
Yok!
O ada parçası artık kimin?
Benimdi.
Küçük Prens bu kadar ufak bir gezegende bir sokak feneriyle bekçisinin ne işe yarayabileceğini kestirememişti.
Yani ne senin bana ihtiyacın var ne de benim sana. Ama eğer beni evcilleştirirsen birbirimize ihtiyaç duyarız. Sen benim için dünyada bir tane olursun, ben de senin için.
Önemli bir adamım ben. Boş işlerle uğraşmam. İlk ben gördüm benim olur. Benim bütün yıldızlar.
Başka bir gezegende eşine rastlanmadık bir çiçeğim varsa ve onu çok seviyorsam ve günün birinde böyle kendini bilmez bir koyun onu yutuverirse sence de önemli değil mi bu?
Şu galaksi ve bu gezegen. Kimse çıkmaz sözümden. Kargaşaya izin vermeyen bir kralım ben. <laughs> Sıkı tutun.
İnsan ancak yüreğiyle baktığı zaman gerçeği görebilir. Gerçeğin mayası gözle görünmez.
İşte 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 benim gezegenim. Çiçeğim de orada.
Unutma küçük prens. Her zaman yanında olacağım.
Sosyal sorumluluk projeleri içerisinde yer alarak çocuklara dünya edebiyatının en ünlü serüvenlerini sunma şansını yakalayan Düşler Perdesi, Türkiye'nin birçok şehrinde etkinlikler gerçekleştiriyor. Çocukların da bir parçası olma şansını yakalayabildikleri interaktif yapımlarımızla sanatın eğlendirirken eğiten sesi olma hedefini taşıyoruz. Çocuk izleyicilerimize tiyatroyu büyülü atmosferiyle tanıtabilmek ve sevdirmek için de üretmeye devam ediyoruz.